Yaşanmış Bir Hikaye kanalına hoş geldiniz. Bugün yine hayatın içinden duygularınıza dokunacak bir hikaye ile karşınızdayız. Eğer siz de bu tarz gerçeklerden ilham alan hikayeleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu yolculukta belki de sıradaki hikaye sizin hayatınıza dokunacak.
Ali, büyük bir şehirde yaşayan başarılı bir iş adamıydı. Her sabah, sabahın erken saatlerinde, alarm sesiyle birlikte uyanıyor ve güne başlamak için hızlıca hazırlanıyordu. Kahvaltısını genellikle aceleyle yapar, kahvesini yudumlayarak iş gününe başlamaya hazırlanırdı. Saat yedide ofisine doğru yola çıkarken, zihni iş düşünceleriyle dolup taşıyor, her gün karşılaşacağı zorlukları ve sorumlulukları aklında geçiriyordu. Ali, çalıştığı şirkette yöneticilik yapmanın getirdiği prestij ve maddi başarıyla gururlansa da, içten içe bir boşluk hissi onu rahatsız ediyordu. İşinde gösterdiği başarı, onu çevresindekiler tarafından takdir edilmesine sebep olurken, evde ve sosyal yaşamında önemli kayıplar yaşamıştı. Ailesiyle ve arkadaşlarıyla olan ilişkileri giderek zayıflamış, işten dolayı geçirdiği uzun saatler nedeniyle sevdiklerine yeterince zaman ayıramaz hale gelmişti. Ali, işine olan tutkusu yüzünden kendini bu duruma sürüklemişti. İş yerinde günler geçerken, tüm projelerin ve toplantıların sorumluluğunu üstlenmişti. İşte geçirdiği uzun günler, sürekli toplantılar ve e-postalarla doluydu. Bu yoğun tempoda, kaybettiği değerli anların farkında bile değildi. Çocukluk anılarına, gençlik yıllarına dair pek bir şey hatırlamıyordu. Çocukken yaşadığı mutlulukları, gençken sahip olduğu heyecanı unuttuğunu hissediyordu. Bir gün, yoğun bir iş gününün ardından parka yürüyüşe çıkmaya karar verdi. Hava güzeldi, güneş batmak üzereydi ve hafif bir rüzgar esiyordu. Parkta yürüyüş yaparken, gözleri bir bankta oturan yaşlı bir adama takıldı. Adam, Ali'nin üzerine bakan derin gözleriyle ona gülümsüyordu. Ali, bu anın sıradan bir karşılaşma olduğunu düşündü ama yaşlı adamın yüzündeki ifade, içinde bir şeylerin kıpırdandığını hissetmesine neden oldu. İçsel bir huzursuzluk vardı. Ali, bu huzursuzluğun kaynağını bulmak için yaşlı adamın yanına oturdu. "Beni tanıyor musun?" diye sordu yaşlı adam. Ali, başını sallayarak, "Hayır, tanımıyorum. Ama sizinle tanışmak güzel," dedi. Adam gülümsedi ve, "Benim adım İbrahim. Senin gibi gençleri izlemek, hayatın döngüsünü görmek benim için önemli," dedi. Ali, şaşkınlıkla ona bakarken, İbrahim konuşmaya devam etti. "Hayatında kaybettiğin şeyler var. Bunu hissetmiyor musun?" Ali, bu sözlere güldü ama içten içe bir merak uyanmıştı. "Kaybettiğim ne var ki?" dedi. İbrahim, derin bir nefes aldı ve, "Zaman, dostluk, aile. Bunların kıymetini anlaman gerek," diye yanıtladı. Ali, içinden bu adamın ne saçmaladığını düşündü ama yine de dinlemekten kendini alamadı.
Yaşlı adam, geçmişteki hatalarını ve kaybettikleri için duyduğu pişmanlıkları anlatmaya başladı. Ali, bu adamın hikayesini dinlerken derin bir bağ kurdu. İbrahim, birçok şey yaşamış, birçok şey kaybetmişti. İbrahim, hayatta her şey gelip geçicidir. Bu geçicilik içinde kaybettiğin anları fark etmelisin, diyerek hikayelerine devam etti. Konuştukça, Ali'nin içinde bir şeyler kıpırdamaya başladı. Ben de birçok şeyi kaybettim ama bir şeyleri kazanmak için kaybettim, dedi İbrahim. Ali, gençliğindeki hırsına ve iş odaklı hayatına bir an duraksayarak düşündü. Ama hırs, insanı yalnızlaştırıyor, dedi. İbrahim, ona gözlerinde derin bir anlayışla baktı. Eğer istersen, sana kaybettiğin zamanın izini sürme fırsatı verebilirim. Geçmişe dönüp, neleri kaybettiğini görebilirsin, dedi. Ali, bu teklife başlangıçta isteksiz olsa da, derin bir merak hissiyle doluydu. Bu adamın ona sunduğu şeyin, belki de hayatında yapması gereken değişiklikler için bir fırsat olduğunu düşündü. Ali, cesaretini topladı ve, "Tamam, nasıl olacak bu?" diye sordu. Bir gece, Ali düşündü. Bu yolculuk ona neler kazandırabilirdi? Kendini ikna ettikten sonra, yaşlı adamın yanına gitti. İbrahim, ona sihirli bir nesne verdi, bu nesne, geçmişe dönmesine olanak tanıyordu. Ali, heyecanla nesneyi aldı ve gözlerini kapattı. Bir an sonra kendini çocukluğunda, ailesinin yanında buldu. Çocukken, Ali'nin en sevdiği arkadaşlarıyla geçirdiği günleri hatırladı. O günlerde çok mutluydu, koşuyor, oynuyor, birlikte kahvaltılar yapıyordu. Gözleri parlayan arkadaşlarıyla birlikte bahçede oyun oynarken, gülümsemekten kendini alamıyordu. O an, kaybettiği neşeyi yeniden hissetti. Yüzündeki gülümseme, çocukluk anılarına geri dönmesinin verdiği bir rahatlıkla doluydu. O günler ne kadar masumdu. Anne ve babasının ona şefkatle bakması, sabahları evin içinde neşe dolu kahkahalar yankılanması. O an, Ali'nin içini sıcak bir duyguyla doldurdu. Fakat zaman geçtikçe, eski anılardan çıkıp üniversite yıllarına adım attı. Artık genç bir adam olmuştu ve kariyer hırsı onun için her şey demekti. Üniversitedeki dersleri, sınavları, projeleri düşünürken, içinde büyüyen hırsı ve başarıya olan takıntısını yeniden hatırladı. Her şey iş başarısı için mücadele etmekle geçmişti. Arkadaşlarıyla olan bağlarını zayıflatmış, sosyalleşmeyi neredeyse unutmuştu. Çalışmalarına o kadar yoğunlaşmıştı ki, bir arkadaşının düğününe bile gitmemişti. Bir gün, ders arası çay içmek için eski arkadaşlarıyla bir kafede buluşmuştu. Gülüşmeler, anılar ve geçmişe dair konuşmalar arasında kaybolmuştu. Fakat içindeki hırs ve başarı odaklı düşünce, onun bu anların tadını çıkarmasını engelliyordu. Sürekli iş meseleleri hakkında konuşuyor, geleceğini şekillendirmek için planlar yapıyordu. O an, sadece o masada geçirdiği zamanın bile kıymetli olduğunu anlaması gerekiyordu. Arkadaşları ona bakıyor, gülümsemeye çalışıyorlardı ama Ali, kafasında başka dünyalarda yaşıyordu.
Bir gün, üniversitedeki en yakın arkadaşı Mehmet, onun için çok önemli bir proje sundu. Ali, bu projeye beraber çalışmalıyız. Hem eğlenceli olacak hem de başarılı olabiliriz, dedi. Ancak Ali, Mehmet, işim çok yoğun. Şu anda buna zaman ayıramam, diyerek yanıtladı. Mehmet'in yüzündeki hayal kırıklığını görebiliyordu ama içindeki kariyer hırsı ona baskın geliyordu. Bu karar, Ali için bir dönüm noktasıydı. Artık eski dostlarıyla bağlarını iyice koparmıştı. Ali, geçmişe döndüğünde, bir akşam ailesinin yanındayken kendini buldu. Annesi, gençken ona nasıl hayaller kurduğunu anlatıyordu. Ali, hayatta her zaman sevdiklerine zaman ayırmalısın. Başarıdan daha önemli şeyler var, dedi. Bu sözler, onun zihninde yankılandı. Ali, çocukken en çok sevdiği anları, ailesiyle geçirdiği mutlu günleri hatırladı. Zaman ilerledikçe, Ali'nin hayatının ne kadar hızlı geçtiğini düşündü. Bir anda, yaşlı adamın ona verdiği derslerin ne kadar önemli olduğunu fark etti. Yaşlı adamın hikayesinde duyduğu kayıplar, onun hayatında da olmuştu. Fakat Ali, artık bu kayıpları telafi etme zamanının geldiğine inanıyordu. Ali, geçmişteki hatalarından ders alarak geleceği için yeni hedefler belirlemeye karar verdi. Öncelikle ailesiyle daha fazla zaman geçirecek, eski dostlarıyla iletişimi yeniden başlatacaktı. Gündelik hayatının koşturmacasında bu sevdiklerine yer açmak zorundaydı. İşini yaparken, kendine ve sevdiklerine zaman ayırmak, onu daha mutlu edecekti. Ali, bu değişimlerle birlikte, içsel huzurunu bulmaya başladı. Her geçen gün, aile ve dostlarıyla daha fazla vakit geçiriyor, onlarla olan ilişkilerini güçlendiriyordu. Bir akşam, ailesiyle birlikte yemek yerken, sohbetin sıcaklığı ve paylaşılan anlar, onun için en büyük başarıydı. Onun için önemli olan şey, kariyerinde elde ettiği başarı değil, sevdikleriyle geçirdiği zamandı. Artık işine daha az zaman ayırıyor, evdeki yemek masasında sevdikleriyle birlikte geçirdiği anların kıymetini biliyordu. Bir gün, Ali, çocukluk arkadaşlarından birinin düğününe davet edildi. Yıllardır gitmediği bir organizasyondu. Bu defa gitmeliyim, diye düşündü. Düğün gününde, eski dostlarıyla buluşmak, anıları tazelemek ve gülümsemek ona çok iyi geldi. İçinde kaybettiği o sıcak dostluk bağlarını yeniden hissetmeye başladı. Düğün sırasında, dans ederken eski anıları düşündü, çocukluğunda arkadaşlarıyla birlikte oynadığı günler, birlikte gülüp eğlendikleri anlar gözünün önünde canlandı. İçsel huzuru ve mutluluğu yeniden buluyordu. Gülüşmeler, kahkahalar, güzel anlar. Bunlar, hayatının en önemli parçalarıydı. İşte bu tür anların ne kadar değerli olduğunu anladı. Ali, sonunda hayatta gerçekten önemli olan şeyin ne olduğunu anlamıştı: zamanın değerini bilmek, sevdiklerimize değer vermek ve her anı dolu dolu yaşamak.
Geçmişin pişmanlıkları yerine, gelecekte sevdikleriyle birlikte geçireceği zamanlara odaklanmak zorundaydı. Ali, kayıp zamanın peşinde gerçek mutluluğu ve iç huzuru bulmuştu. İbrahim, Ali'nin hayatında bıraktığı izleri görebiliyordu. Bir gün, Ali'nin ona olan minnettarlığını ifade etmek için yanına gitti. İbrahim, bana hayatımın ne kadar değerli olduğunu gösterdin. Şimdi, sevdiklerimle daha fazla zaman geçiriyorum, dedi. İbrahim gülümsedi ve, gerçek zenginlik, insanlarla kurduğun bağlardır. Bu yüzden, hayatını dolu dolu yaşamalısın, dedi. Ali, zamanını kaybetmeden, sevdiklerine ve kendisine değer vermek için hayatına yön vermeye kararlıydı. Artık hayatında öncelikleri vardı. İş başarısı önemliydi ama sevdiklerinin yanında olmanın verdiği mutluluk, onu daha fazla besliyordu. Ali, her hafta sonu ailesiyle birlikte geçirecekleri etkinlikler planladı. İlk hafta sonu, ailece piknik yapmaya karar verdiler. Sabah erkenden hazırlık yapmaya başladılar. Eşinin de katkılarıyla sevdikleri için lezzetli yiyecekler hazırladılar. Çocukları, heyecanla piknikte ne yapacaklarını düşündü. Herkes mutlu görünüyordu. Piknik alanına vardıklarında, güneş parlıyordu ve hafif bir rüzgar vardı. Aile birlikte oyunlar oynadılar, birbirleriyle sohbet ettiler. Ali, o anların kıymetini biliyordu. Bu tür etkinlikler, Ali için hayatında daha fazla mutluluk kaynağıydı. Ailesiyle daha çok zaman geçirmek, ona huzur veriyordu. Çocuklarının gülümsemeleri, eşinin mutluluğu, Ali'nin ruhunu besliyordu. Hayatında artık daha fazla gülümseme, daha fazla sevgi ve daha fazla paylaşım vardı. Ali, kaybettiği zamanları geri getiremese de, gelecekte yapacağı şeylerle bu kayıpları telafi etmeye kararlıydı. Ali'nin hikayesi, başkalarına da ilham verecek ve hayatın geçici anlarla dolu olduğunu hatırlatacaktı. Sonuçta, hayatın değeri, sevdiklerimizle paylaştığımız anlarda gizlidir. Ali, geçmişteki kayıplarını kabullenmiş ve gelecekte sevdikleriyle birlikte geçireceği zamanlara odaklanmıştı. Zaman hızla geçerken, Ali'nin hayatı daha anlamlı hale gelmişti. İş hayatındaki stresi yönetmeyi, sevdikleriyle bağlarını güçlendirmeyi başarmıştı. Hayatında artık daha fazla gülümseme, daha fazla sevgi ve daha fazla paylaşım vardı. Ali, kaybettiği zamanları geri getiremese de, gelecekte yapacağı şeylerle bu kayıpları telafi etmeye kararlıydı. Sonuç olarak, Ali'nin yaşamı, zamanın kıymetini bilmek ve sevdiklerimizle geçirdiğimiz anların değerini anlamak üzerineydi. Hayatın kısa olduğunu kabul ederek, her anı dolu dolu yaşamak için çabaladı. Ali, gerçek mutluluğun peşinde koşarak, kendi hikayesini yeniden yazmaya başladı. Zamanın ne kadar değerli olduğunu fark ettikçe, her anı dolu dolu yaşamanın önemini anladı. Ailesi ve arkadaşlarıyla geçirdiği anların kıymeti, Ali'nin içsel huzurunu artırmış ve ona gerçek mutluluğu getirmişti.
Ali, artık işinde de daha verimli olmaya başladı. Daha az stresli bir ortamda çalışıyor, iş arkadaşlarıyla olan ilişkilerini güçlendiriyordu. Bir gün, ofiste bir çalışanının sorununu dinleyerek ona destek verdi. O an, Ali'nin içindeki boşluğun dolmaya başladığını hissetti. İnsanlara yardım etmenin ve onların yanında olmanın verdiği mutluluğu yaşıyordu. Ali, artık iş ve özel hayat dengesini sağlamak için bilinçli bir çaba gösteriyordu. Kendisine koyduğu yeni hedefler, sadece kariyerine değil, aynı zamanda hayatına da yön veriyordu. Ali, yaşamının dönüm noktasına ulaşmıştı. İş yaşamındaki sorumluluklarını ve aile hayatını dengelemek için sürekli çaba sarf ediyordu. İşte bu çabalar, onu gerçek mutluluğa ve iç huzura götürüyordu. Ali, sevdikleriyle geçirdiği zamanları daha çok değerlendirmeye başladı. Onlarla birlikte yemek yapıyor, piknikler düzenliyor, birlikte seyahat etmeye karar veriyordu. Ailesiyle geçirdiği zamanlar artık onun için en değerli anlar haline gelmişti. Bir akşam, Ali çocuklarıyla birlikte sinemaya gitmeye karar verdi. Film izlerken çocuklarının gülümsemelerini, heyecanlarını ve mutlu anlarını paylaşmanın tadını çıkardı. Ali, çocuklarının hayallerini dinleyerek, onların mutluluğunu görmekten büyük keyif alıyordu. Çocuklarının gelecekteki hayalleri hakkında konuşmaları, Ali için hayatının en anlamlı anlarındandı. Onlarla paylaştığı her an, onun için paha biçilmezdi. Ali, hayatının her alanında değişimler yaşamıştı. Artık sadece kariyerine odaklanmıyor, sevdikleriyle geçirdiği zamanın önemini biliyordu. Bir akşam, eşiyle birlikte romantik bir akşam yemeği planladılar. İkisi de işten yorgun döndüklerinde, bir yere gidip dışarıda yemek yeme kararı aldılar. Bu tür basit ama özel anların hayatlarını nasıl güzelleştirdiğini düşündüler. Romantik bir akşam yemeği, aralarındaki bağı güçlendirmek için harika bir fırsat oldu. Eve döndüklerinde, Ali'nin aklında birçok düşünce vardı. Geçmişte yaşadığı pişmanlıklar, kaybedilen zamanlar ve gelecekte yapması gerekenler. Ama artık her şey farklıydı. Geleceğini şekillendirecek seçimler yapmaya kararlıydı. Ali, sevdikleriyle geçirdiği zamanın ve anların kıymetini bilerek, her günü dolu dolu yaşamaya devam edecekti. Geçmişteki kayıplarını kabullenmiş, yeni bir başlangıç yapmıştı. Bir akşam, Ali çocuklarına hikayeler okudu. Onların gözlerindeki mutluluğu gördüğünde, hayatının ne kadar zenginleştiğini fark etti. Her gün yeni bir fırsat, diye düşündü. Ali, geçmişteki kayıplarını düşündüğünde artık üzülmüyordu. Çünkü yeni bir yolculuğa çıkmıştı ve sevdikleriyle birlikte bu yolculuğun tadını çıkarıyordu. Ali'nin hayatı, sonunda gerçek anlamda değişmişti. Zamanı daha verimli kullanıyor, sevdikleriyle birlikte geçirdiği anların kıymetini biliyordu. Bu yeni perspektif, ona yalnızca mutluluk getirmekle kalmadı, aynı zamanda içsel huzurunu da artırdı. Artık her gün, yeni bir başlangıç ve yeni bir fırsat olarak görünüyordu. Ali, hayatının en değerli anlarını sevdikleriyle paylaşmanın mutluluğuyla dolup taşıyordu. Ali, zamanın değerini anladıkça, hayatında daha fazla gülümseme ve daha fazla sevgi olduğunu fark etti. Artık yalnızca iş hayatıyla değil, sevdikleriyle dolu dolu bir yaşam sürüyordu. Her anın kıymetini bilerek, geçmişte yaşadığı pişmanlıkları geride bırakmış ve gelecekteki güzel anılara odaklanmıştı. Ali, zamanın ne kadar değerli olduğunu kabullenmişti ve her anı dolu dolu yaşamak için elinden geleni yapmaya kararlıydı. Artık hayatta gerçekten önemli olan şeyin ne olduğunu biliyordu: zamanın kıymetini bilmek, sevdiklerimize değer vermek ve her anı dolu dolu yaşamak. Ali'nin hikayesi, hayatın geçici anlarla dolu olduğunu ve sevdiklerimizle geçirdiğimiz anların kıymetini unutmamamız gerektiğini hatırlatacak bir ders niteliğindeydi. Sonuç olarak, Ali'nin yaşamı, zamanın değerini bilmek ve sevdiklerimizle geçirdiğimiz anların önemini anlamak üzerine şekillendi. Gerçek mutluluğun peşinde koşarak, kendi hikayesini yeniden yazmaya başladı. Ali'nin hayatı, bir değişimin ve farkındalığın hikayesiydi. Artık her anın değerini biliyor, sevdikleriyle birlikte dolu dolu yaşamaya devam ediyordu. Kayıplarına rağmen, hayatında yeni bir sayfa açmıştı. Ali'nin yaşamı, sevdikleriyle birlikte geçen anların kıymetini bilerek, gerçek mutluluğa ulaşma çabasıydı. Bu değişim, onun için bir öğrenme ve büyüme süreciydi. Ve bu süreç, hayatının en değerli anlarını oluşturuyordu. Ali, hayatının her alanında yeni bir denge bulmuştu. Sevdiklerine daha fazla zaman ayırmak, iş yaşamında daha verimli olmak için çabalıyordu. Geleceği için yeni hedefler koymuş ve bunlara ulaşmak için kararlılıkla ilerliyordu. Artık geçmişin pişmanlıkları, onun için bir engel değil, birer ders olmuştu. Ali, her yeni günde kendini yeniden keşfediyor, hayatta gerçekten önemli olan şeyleri unutmuyordu. Zamanın ne kadar değerli olduğunu anlayarak, Ali, sevdikleriyle birlikte mutlu ve dolu dolu bir yaşam sürmeye devam etti. Bu hikaye, hayatın her anının kıymetini bilmenin, sevdiklerimizle geçirdiğimiz zamanın değerini anlamanın önemini vurguluyordu. Ali, hayatının yeni sayfasında, geçmişten aldığı derslerle dolu bir yolculuğa çıkmıştı. Ali'nin hikayesi, hayatın ne kadar kısa olduğunu ve anların kıymetini bilmenin gerekliliğini anlatıyordu. Zamanı en iyi şekilde değerlendirmek, sevdiklerimizle birlikte yaşamak, hayatın sunduğu fırsatları görmek. İşte gerçek zenginlik bunlardı. Ali, bu hikayeyi yaşamaya ve sevdikleriyle birlikte güzel anılar biriktirmeye kararlıydı. Sonuç olarak, Ali'nin yaşamı, zamanın kıymetini bilmek ve sevdiklerimizle geçirdiğimiz anların değerini anlamak üzerineydi. Hayatın kısa olduğunu kabul ederek, her anı dolu dolu yaşamak için çabaladı. Ali, gerçek mutluluğun peşinde koşarak, kendi hikayesini yeniden yazmaya başladı.
Hayatın ne getireceğini kimse bilemez. Belki de bu hikayede kendinizden bir şeyler buldunuz. Düşüncelerinizi yorumlara yazın çünkü sizin de bir hikayeniz olabilir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu yolculukta bize katılmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yaşanmış hikayede görüşmek üzere.